Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar lütfen düşük ses tonundan ve bu çok halsiz tavrımdan şikayetçi olmayın. Lütfen mazur görün, özür diliyorum. Çok fazla bir yorgunluk var üzerimde. Onun için fazla enerjimi yansıtamıyorum sizlere ama emin olun bu çekilişi çekerken gerçekten heyecanlandım. Pek size yansıtamasam da şimdiden uyarayım. Dilerseniz videoyu 2x yaparak hızlandırarak izleyebilirsiniz. Bu video sadece çekiliş sonucunu gösteren bir videodur. Herhangi bir eğlence ve eğitim içeriği yoktur. Lütfen 2x'e de olsa videoda söylediğim bazı şeylere kulak asın ve de yorumlar kısmında arkadaşlar bir sonraki içeriğimizin ne olacağını seçmenizi istiyorum. Şu anda işlerim biraz sıkışık olduğu için tamamen ortaya karışık bir şeyler yapamıyorum. Onun için en çok istek alan, talep alan içerikler nelerse onlara yönelmek istiyorum. Buyurun, iyi seyirler. Şöyle tıklıyorum. Yapıştır diyorum abi. Örnek için tıklamıyorum. Close. Çekilişin adını yazalım abi. Neydi? Çekiliş 5 diyelim ya. Çekiliş 5. Asıl tarih sayısı 1, yedek tarih sayısı 0. İçerik, kelimeler, çağrı kelimeler. Her kullanıcıyı bir kere say dedik. 20 numara git. Devam. Bakalım. 564 yorum. Abi inşallah ihtiyacı olan birine çıkar ya. Çekiliş sonuçlandıktan sonra bu sayfayı takip edip paylaşabilirsiniz. Zıvır zıvır işler. Çekilişi başlatıyorum. Başlattım abi. Hadi bakalım. İhtiyacı olan birine çıksın. Taha Güney. Herkese merhaba, ben Taha Güney. Çok kötü yardım eder misin? Adım TS Güney demiş. Taha Güney. Taha Güney. Seni bulalım. Yiğidim. Aa, buradan direkt gitmiyor. Şunu kopyalamıyor muyum? Sanırım kopyalamıyorum. Taha Güney. Buradan videoyu düzenle diyelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, enerjim çok düşük. <laughs> Uyuyacağım çünkü. Bir de arkadaşımızın dönüş yapma süresine de bağlı. Yani ne kadar erken dönüş yaparsa videoda o kadar erken yayınlanır. Ki saati görüyorsunuz abi. Şöyle kapatalım şuraya. Neydi abi? Taha Güney. Taha Güney yazalım.
Enter diyelim. Herkes wolfteam hesabı çok güzel. Eder misiniz? Adım Güney demiş. Taha Güney. Bak Instagram'ı yazmamışsın. Herkese benim wolfteam hesabım çok kötü. Yardım eder misiniz? Adım Taha'cığım, yani neden Instagram'ı yazmıyorsun? Bak 5 çekiliş yaptık. Onun öncesinde videosunu yapmadım. 4 çekiliş daha var. Yani başka kanallardan yaptığımız. Ya şunu yazın abi ya. Lütfen ya. Abi bak ben gecenin şu saatinde girmişim buraya şimdi. Sana mesaj atacağım. Sen bana dönüş yapacaksın. O ıvır zıvır yani. Bir gün iki gün atacak belki. Burada insanları bekletmeye hakkımız yok. O yüzden Taha'cığım hiç kusura bakma. Seni şey yapmayacağım. Adım TS Güney demiş ki şuna bakmak istiyorum. TS Güney diye bir Instagram hesabı var mı? TS Güney. Vallahi şu an çıkmadı sanırım. İnternetimde biraz yavaş. Yok abi. Aha hiç kusura bakma açıkçası izliyorsan da. Yani olmaz böyle. Kapatalım abi. Şunu bir daha çekelim. Yani gerçekten hiç gerek yok böyle şeylere ya. Biraz özen gösterin abi ya. Bak kaç tane insanla muhatap oluyorum ben sizlere bir şeyler verebilmek, bir şeyler yapabilmek için. İşiniz görülsün diye. Ya açıkçası başa kalkmak gibi olmasın ama benim buna ihtiyacım yok abi. Ne kadar reklam olacak bana zaten. Kaç kişi geliyor. Beni izleyen adam bakıyor abi bu adam komik montaj yapmış diyor. Oradan eğleniyor. Ona geliyor. Ne bileyim yani eğitim videoları çekiyorum. Ona bakıyor. Ha, tabii yok mu ihtiyacı olan? İhtiyacı olanlar da var. Ama işte bu çekilişler sizin için abi, lütfen biraz özen gösterin. Yani ben bu saatte bu vakti ayırdıysam siz de bir zahmet yani izleyin abi. Katılım yazın. Yani Instagram'ınızı yazın yani şartları yerine getir. Dedik 0 çekiliş 5. Onları getir diyelim. 564 adet yorum demiş. Benim yorum da sayıyor sanırım ya. Haydi haydi. Video uzadı mı ya bayağı? Vallahi 7 dakika olmuş bile artık kesip kırpar mıyız ne yaparız bilmiyorum. Ben pek kesip kırpma taraftarı değilim de. Çekişi bu katılımcılar gör diyelim be abi. Şöyle bakalım. Herhangi bir sezon profilini silmiş bir adamdır. Hesap yorumları göstermek için namaz artıyor. Şöyle göstereyim abi.
Ya şimdi hepsini de gösteremem tabi de. Yani görüyorsunuz abi. Çekilişi başlat diyorum. İnşallah ihtiyacı olan birine çıkar. İnşallah, inşallah, inşallah. Hadi bakalım. Kime çıktı abi? Milletim Emir demiş. Emir Instagram'ını yazmış sanırım. Ona tıklayınca girmiyordu. Neydi? Milletim Emir. Emir nasıl yazdın ismini? Dur şimdi Emir'i bulalım. Milletim Emir diyelim. Şöyle bulur muyuz? Aynen. Milletim katılıyorum. Instagram Emir bilmem ne bilmem ne demiş. Şimdi Emir'i bulacağız abi. Ben bir Emir'i bulayım Instagram'dan. <laughs> Emir şılak diye çıktı valla. Takip edelim. Şöyle şey. Biraz küfürlü konuşuyor. <laughs> Emir'e mesaj atalım. Emir bana en kısa zamanda dönüş yapar mısın? Arkadaşlar şu an saat 3:48. Emir'e mesaj attım. Instagram'ı buldum. Çabuk kolay buldum zaten. Umarım Emir erken dönüş yapar. Umarım ihtiyacı da vardır Emir'in. Eğer Emir'e hesabı devredersem tabii bunun SS'iyle, görüntüsüyle falan sizlere gösteriyorum biliyorsunuz. Ne söylemek istiyorum bu videoda? Abi bu videoda öncelikle özür diliyorum. Enerjim çok çok düşük. Kusura bakmayın lütfen. Yani işte hayat telaşesi, yapacak bir şey yok. Virüs virüs derken. Sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Bu sıralar böyle bam bam video atamıyorum açıkçası. Atmak istiyorum fakat bir edit yapıyorum abi. 4-5 saat sürüyor. Başka bir şey yapıyorum zaten gece bitiyor benim işim. Ciddi anlamda beni sınırlıyor açıkçası içerik konusunda. Neler yapacağım ben size kısaca bahsedeyim. Kaos sisteminden bahsedeceğim. 3-4 tane rehber videosu çekeceğim. 2 tane komik montaj videosu atmayı düşünüyorum. Tabi bunları zamanla böldüm abi. Her gün biraz biraz bir tanesinden çalışıyorum. Sizlerden ricam abi, istediğiniz seri olur. Yani komik montaj isteyebilirsiniz, rehber videosu isteyebilirsiniz. İstediğiniz kutular olabilir. Bunları yorumlar kısmında burada belirtmeniz. Bunların haricinde şöyle güzel bir hesap çekişi daha yapacağım.
Güzel bir derken gerçekten güzel. Bu sefer de gene rütbesi yüksek olacak. Ama bu sefer bir tık ilgiyi fazla tutmamız gerekiyor çünkü tamam insanlar yardımcı olmaya çalışıyorlar fakat atıyorum adam kanalına adını duyurmak istiyor. Hesap veriyor. Atıyorum 100 takipçi gidiyor. 100 takipçi sanal dünya için bir adamın sponsorluk için yani bana destek olmasına değecek bir takipçi değil ama benim kanalıma abone olmuş bir kişi bile benim için çok çok önemlidir. Her ne kadar sanal bir platformda olsak da yani bir kişi bile olsa abi, bir kişinin senin bir ekran, telefon olur, bilgisayar olur karşısına geçip seni dinleyip olumlu olumsuz eleştiri yapması çok değerli bir şey. Ben bunun kıymetini biliyorum arkadaşlar. Yani çok fazla pek bu taraklara ne derler, pek çok fazla bu işlere alışkın değilim açıkçası. Şu anlamda alışkın değilim. Ben samimi olmayı seviyorum abi. Onun için size karşı samimi olacağım. Bu iş şu an için hobi benim. Bu iş şu an için hobi benim için. Yani hobiden ileriye pek taşınamıyor. Yani onun için desteklerinizi esirgemeyin abi. Daha çok çekiliş yapalım. Daha çok şeyler yapalım. Yani merak etmeyin. Şöyle bir kompleksiniz olmasın. Bu çocuk zengin oluyor sanmayın abi. Yani gerçekten destek olmak istiyorsanız videoları beğenirsiniz, yorum atarsınız, kanala abone olursunuz, arkadaşlarınızla paylaşırsınız. Aslında evrensel içeriklerim de var kanalda. Yani komik montaj gibi. Yani herhangi bir arkadaşınız hiç bu oyun oynamasa bile komik montajda emin olun eğlenebilir. Çünkü ben testini <laughs> yaptım bunu. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yeni çekilişi en kısa zamanda duyuracağım. En kısa zamandan kalsın da yani öyle bir hafta falan sallamayacağım abi. <laughs> Yapabilirsem eğer uyumazsam <laughs> bugün yapacağım. Tabii bu Emir'in de bana dönüş süresine bağlı. Yapabilirsem bugün çekerim abi, atarım. Yapamazsam da artık yarın yaparız. Çok bekletmeyi sevmiyorum çekiliş konularında. Söylediğim gibi hangi seriden video istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına belirtin. Çok eğlenceli bir karakter miyim? Çok eğlenceli bir karakter değilim ama çok sıkıcı olduğumu düşünmüyorum. Sadece işte videoları gece 2'den sonra çektiğim için bu sıralar biraz enerjim düşük oluyor. Onu da olabildiğince artık alışacağız, halledeceğiz. Lafı çok uzattım, farkındayım. Çünkü sürprizim var abi. <laughs> Beni dinleyen insanlar genelde buraya kadar, yani beni seven insanlar genelde buraya kadar izlemiş oluyorlar. Onun için kesme, kırpma falan yapmayacağım. Samimiyeti seven insanlar onlar. Bu videonun altındaki yorumlardan bir kişi seçeceğim ve bir hesap edeceğim arkadaşlar. Ama kesinlikle açıklama kısmına vesaire bir şey yazmayacağım. Tabii bu 2 yıldız, 3 yıldız olmayacak. Bu biraz rütbesi düşük ama içerisi dolu bir hesap olacak. Tabii e-postası her şeyle birlikte vereceğim. Biraz uzattım, farkındayım. Bunun sebebi buydu abi. Beni gerçekten izleyen, destek veren bir kişinin, ihtiyacı olan bir kişinin faydalanmasını istiyorum. Onun dışında tabii büyük bir çekilişimiz daha olacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.